Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra.
Allah'ım sen büyüksün.
Good morning class. Good morning teacher. How are you today? Fine thanks and you? Fine. Yasin tahtayı siliver oğlum be.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Atletico'ya handikaplı versek.
Poz bir.
Hoca bakıyor.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
Çocuklar yazılı zor değildi ki ya. Neden yapamadınız? Hocam çocuklara bir çakmışım. Oo!
Pekala Monsieur, size bir ohu.
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Kanka sınavda paslaşalım ha.
Oğlum sen öğretmen masasına geç bakayım.
Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com bu kadar. Hoca yokken. Hoca başımda dikilince.
Bana garazin mi var? İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan. Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Hocam son bir kez bakayım. Allah'ım sen soğutun sen çıkar ya Rabbim.
Çocuğum otursana.
Hocam kalem yok.
Günaydın öğretmenim. Günaydın hocam. Merve.
Günaydın çocuklar.
He günaydın. Merve. Çocuklar sınav sonuçlarını sabaha kadar çok adil bir şekilde okudum. Masanın üstünde kalanlar geçer.
Evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz?
İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz.
Everybody wants your body, so let's jack.
8 daha 3 oradan 6, 8.
Yetiştiremeyeceğim, yetiştiremeyeceğim.
Bayern Manchester ne olur? Yazanına göre.
Anlamadığınız bir yer varsa sormaktan çekinmeyin çocuklar. Hocam ben anlamadım. Geri zekalı. Neyini anlamadın?